Efendim merhabalar. Yakın bir zamanda yine bir eğitim kampı programımız başlayacak. Yüz yüze ve güzel, nezih bir otel ortamında eşlerle, ailelerle bir araya geliyoruz. Bu kez Afyon'da olacağız. 2 ayda bir yaptığımız bu programlar inanın hem bende hem katılımcılarda bir bağımlılığa dönüşmeye başladı. Katılanlar bir daha katılmaya çalışıyor. Benim için gerçekten çok zor oluyor diyebilirim. Çünkü program bittikten sonra günlerce toparlanamıyorum. Zira programda uykunun dışında neredeyse bütün vaktimi katılımcılarla geçirmeye çalışıyorum. Hem eğitimler, eğitimin dışındaki sohbetler ve beraberlikler çok ciddi sonuçlar veriyor. Peki burada benim motivasyon kaynağım ne? İnanın motivasyon kaynağım elde edilen sonuçlar. En son Ankara'da yapılan otelden, yurt dışından özellikle gelip katılanlar, hocam 3 gün yetmiyor, keşke bir hafta olsaydı diyenler olabiliyor. Çünkü inanılmaz bir farkındalık oluşmaya başlıyor ve bütün zihinler, bütün dikkatler, bütün odaklar bir yere yönelmeye başladığından dolayı adeta o 3 gün içerisinde kalbimiz, aklımız, düşüncelerimizin tümü eşler arası sorunlar, çözüm önerileri, evliliğe kalite katmak, evliliğimize yeniden format atmak, ergen sorunlarımız varsa bunlara odaklanmak ve bunları çözmeye dönük olduğundan dolayı çok ciddi sonuçlar alıyoruz. Zaten tatile giden ailelere hitap ediyoruz burada. Gideceğiniz tatili eğer burayı tercih edecek olursanız ekstra eğitime katılmış olacaksınız. Hem tatil ortamı hem güzel bir eğitim ortamında buluşmayı isteyenler bu programda görüşelim derim. Efendim bekliyorum.